Mustafa.
Buradayım aşkım.
Bütün gece burada mı uyumuşum ben ya?
Evet. Çok da tatlıydın.
Ya kolun acımıştır ama. Niye beni uyandırmadın ki?
Deli misin sen? Kokun yaramı iyileştirirken öyle bir hata yapar mıyım hiç? Ee, söylemeyecek misin?
Neyi?
Dün gece vurulmadan önce bir şey söyleyecektin bana.
Sen, sen önce bir iyileş. Kendine gel de söylerim. Acelesi yok.
Maria.
Hı?
Gonca ile Melih'e anlatmadığım için affettin mi beni?
Mustafa kim yaptı bunu? Bak doğru söyle. Bu benim yüzümden mi oldu yoksa?
Senin yüzünden değil Maria. Benim yüzümden oldu.
Nasıl ya?
Yavaş oğlum, yavaş, yavaş.
Daha iyi misin abi?
İyi, iyi. Okulun yok mu senin?
İki ders ektim, gideceğim birazdan.
Kafasına göre takılıyor işte ya.
Abi vurma ya. Aptal olacağım ha sonra.
Olmadığını kim söyledi? Annem, neyin var?
Üçünüzü bir arada görmeyeli o kadar uzun zaman oldu ki.
Bu mesele aramızda bir sır olarak kalacak demişti. Ama anlaşılan bu kararından vazgeçti.
Ya sana bir şey olsaydı?
Olsaydı, sana olacağına bana olsaydı.
Ben bu işi halledeceğim. Merak etme ablacığım.
Benim yüzümden canından olacaktın Mustafa.
Abla.
Kendimi asla affetmeyeceğim.
Abla nereye? Abla.
İfade işini hallettim. Na- Nadire.
Şimdi ne olacak Mustafa?
Ortalık biraz karışacak.
Benden önce hayatın böyle miydi?
Nasıl yani?
Yani böyle olaylar var mıydı? Böyle silahlar, vurulmalar, yaralanmalar.
Hepsi senin yüzünden. Sen gelmeden önce benim kalbim bile çarpmıyordu Maria. Ama şimdi sanki göğüs kafesimi kırıp da dışarı fırlayacakmış gibi.
Abi? Maria?
Sen ne arıyorsun burada?
Baba.
Kızım. Kızım sen bizim ailemizin başına bela mısın ha?
Baba tamam.
Ne istiyorsun oğlumdan? Para mı istiyorsun? Ne istiyorsun anlamadım. Kızım. Bak. Sen bizim ailemize musallat olmazdan önce biz çok mutlu bir aileydik, anladın mı? Ama bak senden sonra benim Kudret Candemir'in oğlunu vurdular. Vurdular be!
Yeter baba. Maria'nın bu işte bilgisi yok. Sus artık.
Çık kızım. Çık git hayatımızdan. Çık. Çık dışarı hadi.
Maria, Maria gitme Maria.
Bana baksana sen be. Senin yüzünden değil mi? Mustafa senin yüzünden vuruldu değil mi?
Ya ne diyorsun sen?
Bana bak. Hangi cehennemden geldin bilmiyorum. Ama başımıza gelen her şeyin sorumlusu sensin.
Başına gelen hiçbir şeyin sorumlusu ben değilim. Ne çocuğunun amcasıyla evlenmen, ne de sana elini bile sürmeyen bir adamı yıllarca beklemen. Hiçbiri benim suçum değil. Başına gelen her şeyin tek sorumlusu sensin. Bunu sen de biliyorsun. Şimdi azıcık kadınlık gururun kaldıysa kendini kandırmayı bırak artık. Ha. Kendine acımıyorsan o küçücük meleği düşün.
Sen ne yaparsan yap, ne dersen de Gonca'dan boşanacağım baba. Ona da bana da yazık. İkimizi de özgür bırakacağım.
Mustafa, yaralısın oğlum sen. Ne yaptığını zannediyorsun ya? Ha? Ne yaptığını zannediyorsun?
İyileşince yine gidersin. Kaçmıyor ya bu Maria.
Sakın beni durdurmaya kalkma abi. Senin de kalbini kırarım.
Mustafa delirdin mi oğlum sen ya? Delirdin mi? Yaralı nereye gidiyorsun bakayım?
Mustafa. Mustafa. Gitme.
Çık kızım. Çık git hayatımızdan. Hadi defol. Çık git. Çık.
Neredesin Maria, neredesin?
Maria hoş geldin canım. Ne oldu, konuşabildin mi? Sen iyi misin? Ne oldu? Ne var? Gel bakayım buraya gel. Boş ver ya. Üzülme, bu kadar üzülmene gerek yok.
Maria! Maria içeride misin? Maria!